Hepinize merhaba arkadaşlar. Money in the Bank değerlendirme videoma hepiniz hoş geldiniz. Hayatımda izlediğim en iyi Money in the Bank'i geride bıraktık. Ee, şimdi değerlendirme videosunu çekeceğim. on üzerinden puan vereceğim bütün maçlara. En sonunda da verdiğim puanları toplayıp e, Cena segmenti de var, sekize bölüp şovun ortalama puanını çıkartacağız. Şimdi e, açılış maçımızdan başlayalım. Men's Money in the Bank Ladder Match, Ricochet, Shinsuke Nakamura, L A Knight, Santos Escobar, Butch, Damian Priest ve Logan Paul katılımcılar arasındaydı. E, ben L A Knight Yeah'yı destekliyordum. Ama tabii ki L A Knight kazanmadı. Ta- çok da aslında kazanacak gibiydi bu arada. E, ben artık hani ne Damian Priest'e ne de Logan Paul'a hiç şans vermiyordum. E, fakat L A Knight bütün katılımcıları domine edip herkesi ringin dışına attı. Merdivene tırmanırken Damian Priest geldi. Damian Priest de L A Knight'ı indirdi. E, ve çantayı kazandı. Şimdi biliyorsunuz L A Knight ve Lo-, e, L A Knight ve Logan Paul arasında kalınmıştı çanta, e, mister Money in the Bank için. Ama Damian Priest'e verildi. Yani karmaşıklığın içerisinden, kararsızlığın içerisinden bir anda Damian Priest çıktı. Kesinlikle şikayetçi değilim. Ee, bunun üzerine biraz daha konuşacağız yalnız. Hani o da başka videonun konusu olsun. Damian Priest'in neler yapacağı. Ben sadece bu şovda olanlara değineceğim. Ee, gerçekten çok iyiydi. Maçın ring içi de çok iyiydi. Yani kim yazdıysa ellerine sağlık. on üzerinden verdiğim puan da sekiz. Women's Tag Team Championship, Ronda Rousey ve Shayna Baszler. Ee, karşısında Liv Morgan ve Raquel Rodriguez var. Şimdi bu maç e, Women's Tag Team maçı olduğu için benim çok fazla ilgimi çekmiyordu. Ee, lakin ekrandan Shayna Baszler'ın ne yaptığını görene kadar Shayna Baszler Ronda Rousey'e saldırdı. Yani tag verdi. Sonra da Ronda'ya saldırdı. Ee, ve ringden ayrıldı. Ronda Rousey tek kaldı. Liv Morgan'la Raquel Rodriguez de kolay bir şekilde kemerleri aldılar. Şimdi e, burada artık başka bir hikaye var. Shayna Baszler ve Ronda Rousey'nin hikayesi başka bir yere evriliyor. İkisinin bir feud'unu görebiliriz. Liv Morgan'la Raquel Rodriguez de başka bir şekilde e, kemerlerini kullanırlar. Adamlar gerçekten bunu bile ilgi çekici hale getirdi. Helal olsun diyorum. E, maçı tabii ki tam izlemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim. Fakat herhalde e, şöyle bir baktığımızda altı verebilirim. Intercontinental Championship için Gunther versus Matt Riddle izledik. E, maçın içi gerçekten bu ikisinin verebileceği en iyi maçlardan biriydi. Çok keyif aldım izlerken. Yani bir tekme vuruyor, biri chop vuruyor, biri tekme vuruyor, biri chop vuruyor. Oldukça güzel bir e, maçtı. Riddle'ın comeback'leri çok güzeldi. Gunther'in bütün hareketleri zaten çok güzeldi. Gunther bir chop atıyor, Riddle beş dakika ayağa kalkamıyor falan. Maç gerçekten bu ikilinin verebileceği en iyi maçlardan biriydi. E, maçın sonunda Gunther kazandı bu arada. Gunther kazandıktan sonra kemerini kaldırırken Drew McIntyre'ın müziğinin sesini duyduk. Kılıçlar çekildi. Drew siyah atletiyle birlikte geri dönüşünü gerçekleştirdi. Drew McIntyre Glasgow Kiss yaptı Gunther'e. Gunther yere düştü ve sonra da Drew Intercontinental kemerini kaldırdı. Ee, şimdi olaya puan olaya puan verirken maça da puan vermem lazım. O yoksa dokuz olay olur. Zaten bütün dönüşlere on vereceğim için gerek yok yani. Bu maça puanım kaç olsun? Bir yedisi var ya. Cody Rhodes Dominic Mysterio maçı gerçekten hem seyirciler hem de Rhea Ripley çok güzeldi. Fakat Cody Rhodes bunu da kazandı. Yani lanet olsun gerçekten. Adam Dominic Mysterio'yu kaybeder, sonra arkasını alamayız, yürür gider dedik, bunu da kazandı. Yani Cody Rhodes'un gerçekten şu an önünü arkasını alamıyoruz. Artık neresini alırız bilmiyorum ama bir yerlerini alacağız en sonunda. Ee, Cody Rhodes çok iyi gidiyor. Gözümüze sokacaklar Cody Rhodes'u. Gerçekten ilginçti. Yani e, çok fazla ring içi açısından beni tatmin etmedi açıkçası. Birkaç hareket hariç. Yani birkaç hareket iyiydi ama o hareketlerden de maça puan veremem. E, yani ortalamaydı. Bence Gunther Riddle maçından daha kötüydü bu arada. Maça da puanım kaç olsun? altı olsun. Ve bu olayın ardından reklamlara gittik. Reklamlar bitti. Ve sonra John Cena geldi. Ben tabii uçtum. Cena gelince ben çok sevindim. İşte beklemiyorduk, işte ne alaka falan filan diyoruz. Cena geldi. WrestleMania kırkın Londra'da e, olmasını istediğini söyledi. Tabii seyircilerden çok büyük reaksiyon aldı. Yani WrestleMania kırkın Londra'da olacağını kısmen duyurdu diyebiliriz. E, ardından Grayson Waller geldi ringe. Grayson Waller da İngiltere'yi beğenmediğini söyledi. İşte üç gündür e, hoodie ile geziyorum dedi. Buranın havasından falan ne olacağı belli olmaz. Salak fanlar var falan filan dedi. WrestleMania'nın Avustralya'da, yani memleketinde olmasını istedi. E, işte orada bir Grayson Waller Effect show falan yaparlar diye şey yaptı. Söyledi. John Cena bunu reddetti. Sonrasında Grayson Waller John Cena'yı itti. Bir yerde, hatırlamıyorum nerede olduğunu, bir yerde itti. Ardından John Cena da Attitude Adjustment yaptı Grayson Waller'a ve uzun süre sonra da izlemiş olduk. Film çekimleri var. Ben gelmez diyordum. Geldi, helal olsun. Geldi, konuştu, gitti. Güzel bir segmentti. WrestleMania kırktı. Grayson Waller, John Cena izlersek artık John Cena şamar oğlanına döndü biraz. Son üç senedir kim yükseltilecekse ona gömülüyor. Ama bence işi seviyor gerçekten. Yani kaybetse de işi çok seviyor. Bence gelsin Grayson Waller'la bir güreşsin. Biraz duygusal yaklaşacağım konuya. Ben çok sevinmiştim. sekiz buçuk verdim. Kadınlar Money in the Bank maçına geldik. Çok güzeldi. Katılımcıları söylüyorum. Zelina Vega, Becky Lynch, Zoey Stark, Bayley, Iyo Sky, Trish Stratus.
Çok güzel maçtı. Yani maçta olanları size anlatmayacağım çünkü ben de zar zor izledim kaçaktan ama e, çok iyiydi. Sonunu anlatayım size direkt ve puanımı vereyim. E, Bayley ve Becky merdivene tırmanıyordu. O sırada Iyo Sky e, Becky'nin kolundaki kelepçeyi e, Bayley ile bağladı ve Becky ile Bayley bu şekilde kaldılar merdivenin arasında. Iyo Sky da e, Bayley'nin üzerinden tırmandı ve çantayı aldı. Damage Control dağıldı. Becky'ye, Becky çok zaten iyiydi maçta. Trish Stratus, Zoey Stark ve Becky maçta çok iyilerdi. Bu maç gerçekten çok iyiydi. Yani Zelina Vega da bayağı aslında e, fırsat elde etti. Kaç veriyorsun derseniz dokuz veriyorum. La, yalnız buna dokuz veriyorsam erkekler Money in the Bank maçındaki puanımı da dokuza çekiyorum. Ee, bir dakika. Heh. dokuza çekiyorum çünkü ben ekstrem hareketler de severim böyle. Orada daha çok ekstrem hareket vardı. Hatta onu dokuz buçuğa çekiyorum. Son şeyim dokuz buçuk. Seth Rollins versus Finn Balor World Heavyweight Championship için bizim ilk Premium Live Event kemer korumamızdı. Ee, ikili için gayet iyi, normal bir maçtı. Yani sıradan bir maçtı diyebiliriz. Çünkü ikisi çok yetenekli güreşçiler. Ben önemli olan bir şey geleyim. Maçı Seth Rollins'in kazanmasını sağlayan kişi Damian Priest. Priest, Finn Balor ve Seth Rollins yerdeyken ağır ağır ringe geliyor böyle çantasıyla bu elinde. Ee, çantayı gösteriyor. Her an cash-in yapabilirim diye böyle. Ama tabii ki yapmadı. Ben de zaten ilk gecede cash-in yapılsa burada açar söverdim. Ama yok. mister Money in the Bank göreceğiz. Finn Balor'ın dikkati dağıldı bu Damian Priest olayında. Oradan da Seth Rollins e, sinsice zaten kazandı. E, maça puanım da benim kaç olsun? sekiz olsun ya. Geldik Roman Reigns ve Solo Sikoa karşısında Jey ve Jimmy Uso. Bloodline Civil War. Gerçekten e, seyirci reaksiyonları olsun. Paul Heyman'ı ayrı, Roman'ı ayrı, Solo'su ayrı, Uso'lar ayrı. Her şeyiyle çok güzel maçtı. Biraz ağır bir maçtı yalnız. Ringde güreşen güreşçilerin güreş stilleriyle alakalı. E bu adamlar böyle güreşiyor. Samoalılar. Hepsi zaten aynı gibi. Solo kardeşlerine hiç acımadı. Roman da acımadı. Uso'lar da acımadı. Bildiğiniz Bloodline Civil War izledik. Gerçekten bir iç savaş vardı ringde. Ee, tam tost yaptı Roman Jey ile Jimmy'yi. Bitecek dedim. İki de attılar. Bana millet mesaj atıyor. Nasıl tam sövecektim şey oldu diye. Ee, Jey, Jey ile Jimmy attı diye. Sonra hemen olaya geleyim. Roman pinlendi. Roman ilk defa pinlendi. Jey Roman'ı pinledi. Gayet güzel bir şekilde pinledi. Roman'ın gücü gitgide azalıyor. Buna da ayrı bir videoda değineceğiz. Ee, her şey ayrı bir videoda değineceğiz.
Maça puanım. Ee, şimdi olay çok güzel. Olaydan dolayı puan vereceğim sekiz. Şovun ortalama puanına bakıyorum. Şova puanım yedi nokta yetmiş beş. Ee, gerçekten çok iyi bir şovdu. Yazan, e, emeği geçen herkese buradan da tekrardan teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.